Kahramanmaraş, yuvarlak örme kumaş üretiminde Türkiye'nin en önde gelen ili konumunda. Hem altyapı, hem makine parkuru, hem de genç girişimcilerin bulunduğu Kahramanmaraş'ta Mustafa Ökeli de genç girişimcilerden.
Malkoçoğlu Tekstil olarak bizim işletmemizde 15 makinamız mevcut. İki tanesi bunun çift kapaklı, diğerleri süprem olmak üzere RJR grubunda, pamuk grubunda faaliyet gösteriyoruz.
Ailenin asırlardır süregelen Malkoçoğlu ismini şirkete isim olarak tescillemiş. Süprem, İnterlok ve ribana grubu makinelere sahip olan Malkoçoğlu Tekstil genç ve dinamik yönüyle farkını gösteriyor. Önümüzdeki dönemde hem Kahramanmaraş hem de ülkemizde adından söz ettireceğine inanıyoruz. Firmayı Mustafa Ökeli'den dinleyelim.
Ben Mustafa Ökeli, 32 yaşındayım. Gaziantep'liyim. Kahramanmaraş'ta tekstil işiyle uğraşıyorum. Yuvarlak örgü denilince akla biz geliyoruz. Firmamızın ismi Malkoçoğlu Tekstil. Malkoçoğlu bizim Antep'te lakabımızdır. Yiğit de namıyla anıldığı için Malkoçoğlu ismini biz kullanıyoruz. Kahramanmaraş'taki işletmemizde biz yuvarlak örgü üzerine istenilen bütün kumaşları yapıyoruz. Fason ve satış üzerine çalışıyoruz. Genelde yurt içi biz çalışıyoruz. Ortak çalıştığımız müşterilerimiz var. Onlar istiyor, biz yapıyoruz. Siz ne isterseniz biz onu yaparız. Süprem ve İnterlok ve yanında ribana çalışıyoruz. Yakın zamanda da üçiplikte piyasadayız.